Herkese iyi günler arkadaşlar. Youtube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Sen Çal Kapım dizisiyle pek çok izleyicinin kalbinde yeri edinmeyi başaran Hande Erçel resmen başarıdan başarıya koşuyor. Son olarak da dünyanın en güzel kadını listesine Hande Erçel'in kaçıncı sırada olduğunu görünce gözlerimiz inanamayacaksınız arkadaşlar. Hem güzelliği hem de oyunculuğu ile Türkiye'nin gururlandıran bir olan Hande Erçel dünya çapında da adını duyurmaya devam ediyor güzel oyuncumuz. Şimdilik benden bu kadar. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.